Kayseri'de uyuşturucuyla mücadele kapsamında Yeşilay Rehabilitasyon Merkezi için temel atma töreni düzenlendi. Törene Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek ve şehir protokolü de katıldı.
Demiştik ki Kayseri'de uyuşturucu sattırmayacağız. Kayseri'de hiçbir gencimizi alçaklara teslim etmeyeceğiz. Çok büyük bir mücadele içerisindeyiz. Adeta bir savaş başlattık.
Uyuşturucuyla mücadelede taviz verilmedi. O batağa düşmüş gençlerin kurtuluşu için çok önemli bir projenin temeli atıldı.
İlimizi hedef seçip uyuşturucu getirmeye çalışıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Biz kolluk kuvvetlerimize onlara fırsat vermeyeceğiz. Bunu Kayserilere söz veriyoruz.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'de de kanayan yaralardan biri uyuşturucu.
Maalesef bu illete bulaşmış olan çocuklarımız ve gençlerimiz de var. Uyuşturucudan kurtarılmadığı takdirde her bir genç on kişiyi daha beraberinde götürüyor.
İşte o gençler için Kayseri Valiliği, belediye ve yardımseverler el ele verdi. Türkiye'de üçüncü olma özelliği taşıyan Yeşilay Uyuşturucuyla Mücadele Rehabilitasyon Merkezi'nin temel atma töreni düzenlendi. Törene Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki de katıldı.
Sayın Valimiz geldiği günden beri Allah razı olsun bu konuya iyice taktı denir ya, iyice taktı. Ve bu konuyu gündemde tuttu. Her karşılaştığımızda sayıları verdi bana. Doğru, o, doğrusu o ürkütücü rakamları duydukça benim de içim döndü. İnşallah burada yavrularımız şifa bulacaklar.
Hayırseverler ve kentin protokolünün hazır bulunduğu törende dualar edildi, gençlerin geleceği için butona basıldı.
Allah'ım kaza bela vermesin, yavrularımız şifa bulsunlar deyip ya Allah Bismillah diyerek açalım.
Kayseri Yeşilay Uyuşturucuyla Mücadele Rehabilitasyon Merkezi temelimiz Kayserimize ve ülkemize hayırlı olsun.